Her şeyi bırakıp geldim.
Kim o?
Polis, kapıyı açın.
Hadi içeri gir hadi. Sana söyleyene kadar çıkma. Hadi çabuk ol. Geliyorum.
Polis, kapıyı açın.
Evet, buyurun, ne istiyorsunuz?
Birini arıyoruz. Evinizi aramamız gerekiyor. Yoldan çekil çabuk.
Burada kimse yok efendim.
Hadi içeri gelin, arayın.
Efendim, evde kimse yok. Ben tek başıma yaşıyorum.
Sen konuşma.
Beni tanıdınız mı efendim? Bayan Saba'nın evine gelmiştim. Hizmetçiyi alacaktım. Taksi şoförüyüm. Evimde kimse yok, tamam mı? Ben tek yaşıyorum.
Beyim buraya birini görmeye gelmiş.
Hayır, ben kimseyi görmeye gelmedim. Ben yolcumu almaya geldim. Taksi şoförüyüm.
Yolcun kim peki?
Hizmetçi, o burada çalışıyor. Onu alacaktım ben.
Buraya en son ne zaman geldin?
Yani bir ay önce. Hatırlıyor musunuz? Tanışmıştık. Ne oldu ki? Siz kimi arıyorsunuz? Efendim? Biri mi kayboldu? Yani sanki birini arıyormuşsunuz gibi görünüyor da.
Çok kıymetli bir şeyi.
Burada kimse yaşamıyor efendim. Han, o odada kimse yok.
Nereye gitti bu kız? Gördünüz mü Han? Size söylediğim gibi içeride kimse yok. Ben yalnız yaşıyorum. Otobüs durağında söylediler. Bütün şehirde adamları varmış onun. Ve polis. Polis de onu arıyormuş. Otobüs durağında, tren istasyonunda, havaalanında, hastanede ve her yerde. Şehrin her yerinde onu arıyor.
Bu kimin reçetesi?
O benim.
Baba mı olacaksın, anne mi?
Belli ki böyle konuşmayacak. Onu karakola götürüp sorgulayalım.
Han, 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 Han lütfen, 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 lütfen yapmayın.
Şunu dışarı götürün çabuk.
Beni dinleyin, beni dinleyin.
Arabaya bindirin.
Ben size yalan söyledim, tamam mı?
Çabuk dedim. Hadi.
Han, o benim karıma ait. O anne olacak, ben baba olacağım. Bana kızıp terk etti, onu çok aradım. Han, Han çok özür dilerim. Han, Han beni affedin. Han, karım bana kızıp evi terk etti. Karımın hatırı için. Han, beni dinleyin lütfen. Han, Han beni dinleyin.
Bırakın onu. Gidelim.
Karınla konuş, onu eve getir. Birbirinize ihtiyacınız var.
Sen nereye gittin?
Evin arkasındaki sokaktaydım. Saklanıyordum.
Kocam buradaydı. Kederli karısıyla konuşup eve götürmek için geldi. Eğer bugün yakalansaydım, bırak hapishaneyi, Murtasım Han kesin beni idam ederdi.
Bu da ne böyle? Evden dışarı adım bile atamıyorum.
Gölgem bile evden dışarı çıkamaz. Yoksa
O ne demek?
yani sana hiçbir şey olmaz ki. Ama benim kellem gider. Ben Murtasım Han'a bir baktım da seni bulmaya kararlı.
Ne söyledi?
Bir şey söylemesine gerek yok ki. Yanında nasıl adamlar var biliyor musun sen? Her yere giriyor, her evi arıyor. İçimden ona sarılıp tebrik etmek geldi. Hayırlı olsun dostum, baba oluyorsun.
O zaman söyleseydi.
Evet evet söyleseydim. O zaman seni bulurdu ama beni kimse bulamazdı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.